Tabii bu, evet.
Ben vallahi gördüm bir ciddi bir, yani o zaman da gelmiştik biz buraya.
Evet.
Yine aynı ekiplerle e, ciddi bir ekonomi, yani bir ekonomik dinamik, dinamik başlamış bir hareket. Hatta öyle ki ben trafikte bile neredeyse buraya ulaşana kadar on beş yirmi dakika, yarım saat geçti. Gördüğüm kadarıyla hani bir toparlanma, yavaş yavaş toparlanmaya girmiş gibi gördüm.
Öyle mi?
Ama tabii ben dışarıdan, İstanbul'dan geldim.
Peki.
Asıl anlatacak sizsiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Önce hepiniz hoş geldiniz. Ee, tabii yüzyılın felaketi, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabiriyle asrın felaketi. Ee, depremin ismi Maraş ama yıkımın merkezi Hatay, yıkımın merkezi Antakya. Yani bu bastığımız topraklar şu an gerçekten bu şehrin yüzde seksen biri deprem sebebiyle yok oldu. Ee, ve on bir ilde bu felaketi yaşadık. Hepimizin malumu. Ancak e, Antakya ve yöresinin yıkımı on vilayetin yıkımıyla maalesef eşdeğer. Bu gerek vefat sayılarına baktığımızda öyle, gerek e, yıkılan konut sayılarına baktığımızda öyle, gerekse herhalde ödediğiniz hasar bazından da o netice çıkar. E, şimdi yüzyılın felaketi dediğimiz zaman e, buradan geriye dönüşü sağlayabilmek için, tekrar ayağa kalkabilmek için e, hali hazırdaki ekonomik tedbirlerle bu mümkün değil. altı Şubat sabahı muhtemelen enkazdan çıkan bir insan e, binek otosu pert olmuştur. Ailesinin bir kısmı vefat etmiştir. Konutu yok olmuştur. Gelmiştir iş yerine, iş yeri yok olmuştur. İş makinalarını kaybetmiştir. Sermayesini kaybetmiştir. Bankalardaki kredibilitesini kaybetmiştir. Şimdi bu insan profilindeki kişi bir değil, on değil, maalesef binlerce. Onun için bunları göz önünde bulundurarak ekonomik tedbir ve paketler uygulanması gerekir. Yani biz baştan beri söylüyoruz, bugün de söylemeye devam edeceğiz. Antakya, yöresi, Hatay, özellikle ilçe bazlı özel afet bölgesi olmadığı müddetçe Antakya'da, yöresinde, Hatay'da geriye dönüşü beklemek e, biraz hayal olur görüşündeyim. E, belki bu söylemlerimizden alınanlar olur, üzülenler olur ama biz bu memleketin evladıyız. Burada yaşamaya devam edeceğiz. E, bizim söylediklerimiz halkın hissettikleridir.